Bugün Ön Hint Avrupa dil ailesindeki durmak anlamına gelen sta kökü üzerinden yaklaşık yirmi yirmi beş kelimeye odaklanacağız. Bu kelimeler hem günlük hayatta sık sık karşılaşıp kullandığımız kelimeler hem de Y D S, TOEFL tarzı sınavlarda karşınıza çıkabilecek kelimeler. Hadi başlayalım. Sta kökü normalde durmak anlamına geliyor. İngilizce'de durmak anlamına gelen stand kelimesi direkt olarak bu kökten geliyor. Benzer şekilde bir yerde durmak, kalmak anlamına gelen stay kelimesi de bu kökten geliyor. Bunun dışında bir yere bir şey inşa ediyorsak İngilizce'de kullandığımız kelime establish ya da bir şey kurmak, yapmak, oluşturmak anlamında kullandığımız kelime constitute. Bu iki kelimenin kökünde de sta kelimesi var. Bir yere orada sürekli durması için inşa ettiğimiz şey, oluşturduğumuz şey olarak düşünebiliriz bu kelimeyi. Benzer mantıkla inşa ettiğimiz şeylerle ya da yerlerle alakalı kelimelerin kökünde de bu sta kelimesi olabiliyor. Mesela stadyum anlamındaki stadium, istasyon anlamındaki station ya da heykel anlamındaki statue. Bunların dışında mesela emlak inşa edebiliriz. İngilizce'de emlak ya da arsa anlamına gelen kelime ise estate. Bunun dışında sahne inşa edebiliriz. İngilizce'de buna stage diyoruz. Yani tüm bu kelimelerin kökünde durmak anlamına gelen sta eki var. Ters mantıkla düşünürsek inşa ettiğimiz bir şeyi yıkabilir ya da yok edebiliriz. İngilizce'de yıkmak ya da yok etmek anlamında kullandığımız kelime destroy. Bu kelimenin kökünde de sta kelimesi var. Başına olumsuzluk anlamı veren de ön ekini almış ve inşa etmenin zıttı olan yıkmak anlamına ulaşmış. Bir yerde sabit duran, stabil anlamına gelen stable ya da static kelimelerinin kökeni de sta'dan geliyor. Ya da durum anlamına gelen circumstance ya da değişmez, sabit anlamlarına gelen constant kelimesinin kökü de bu kelime. Bir yerde sabit duran başka bir şey de devlet. Normalde İngilizce'de yaygın olarak country kelimesini kullanıyoruz. Ama İngilizce'de devlet anlamında kullandığımız başka bir kelime de state kelimesi. Bu kelimenin kökünde de sta var. Hem İngilizce'de hem de Türkçe'de ülke isimlerinin sonuna getirdiğimiz istan eki de aslında bu kökten geliyor. Türkmenistan, Afganistan gibi. Yani Türkmenistan dediğimizde Türkmenlerin devleti, Afganistan dediğimizde Afganların devleti anlamına geliyor. Şimdi birazcık da bu sta kelimesinin önüne gelen ekler üzerinden ne tür kelimeler oluşmuş İngilizce'de buna odaklanalım. Sta kökünün önüne uzak, away anlamındaki d ekini getirdiğimiz zaman kelime distant oluyor. Distant İngilizce'de uzak demek. Yani uzakta duran şey. Bu kökten türeyen başka bir kelime de distance kelimesi. Distance kelimesi de İngilizce'de uzaklık anlamına geliyor. Yine bu kökten gelen başka bir kelime de destination kelimesi. Son Durak filmlerini hatırlayın. İngilizcesi Final Destination'dı. Destination aslında uzakta duran yer, varılacak yer, hedef anlamlarına geliyor.
Türkçe'de de ilginç bir şekilde filmin çevirisinde durak kelimesini kullanıyorlar. Yani destination kelimesini de bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Durak, durmak. Bu kökün önüne in front of, against anlamlarına gelen ob ön ekini getirdiğimiz zaman obstacle kelimesi oluşuyor. Bu kelime de İngilizce'de engel demek. Yani önünüzde duran şey. Benzer kökle oluşan başka bir kelime de obstinate kelimesi. Türkçe'de inatçı anlamına geliyor. Yani bunu da olduğu yerde duran, fikrini değiştirmeyen şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Önüne to anlamına gelen at ön ekini koyduğumuzda ise kelime arrest oluyor. İngilizce'de arrest tutuklamak demek. Yani birini kapalı bir yerde tutmak anlamında. Yine bu ön ekle türeyen başka bir kelime de assist kelimesi. Futboldan bu kelimeye aşinasınızdır. Futbolda asist yapmak anlamında kullanıyoruz. Ama İngilizce'de aslında bu kelime yardımcı olmak demek. Asistan kelimesi de buradan geliyor. Birisine yardım eden anlamında. Bu kökten çıkış hikayesi ise birinin yanında durmak, ona yardımcı olmak. İngilizce'de assist ile benzer anlamda standby kelimesini de kullanıyoruz. Her iki kelime de yardımcı olmak anlamına geliyor. Önüne in ön eki geldiğinde de insist kelimesi oluşmuş. Bu kelime İngilizce'de ısrar etmek anlamına geliyor. Yani bir şeyin üzerinde çok fazla durmak, ısrarcı olmak şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Başına per ön eki gelince de kelime persist olmuş. Bu kelime İngilizce'de sürmek anlamına geliyor. Önüne gelen per eki tamamen thorough anlamını katıyor. Yani bir yerde sürekli duran, süren şey anlamında. Önüne re ön ekini getirdiğimizde ise kelime resist oluyor. Resist İngilizce'de direnmek demek. Normalde re ön ekini tekrar anlamında kullanıyoruz ama bu ön ekin başka anlamlarından birisi de against. Bu kelimede de bu şekilde kullanılmış. Yani birine ya da bir şeye karşı durmak, direnmek anlamına geliyor. Birazcık daha soyut bir kelimeye odaklanacak olursak exist kelimesi de buradan geliyor. Exist olmak demek. Bu kelimenin isim hali ise existence. Bu kelime de varlık, mevcudiyet anlamlarına geliyor. Bu kelimelerin kökünde de sta var. Son kelimemiz ise understand. İngilizce'de en sık kullanılan kelimelerden birisi ve anlamı anlamak. Bu kelimenin kökeniyle alakalı birçok teori var. Burada sadece bir tanesinden bahsedeceğim. Bu kelimenin önündeki under öneki aslında bizim İngilizce'de kullandığımız altında anlamına gelen under değil. Eski İngilizce'de under kelimesini arasında anlamında da kullanıyorlarmış. Dolayısıyla understand kelimesi aslında arasında durmak demek. Yani anlatılan şeylerin arasında, ortasında duruyorum, dolayısıyla da anlıyorum anlamına geliyor olabilirmiş bu teoriye göre. Bu haftalık durmak anlamına gelen sta kökü üzerinde ilerledik. Bu kökten geldiğini düşündüğünüz başka kelimeler varsa alta yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala üye olmayı unutmayın. Twitter ve Instagram hesaplarında da hemen hemen her gün bu tarz paylaşımlar yapıyorum. İsterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Daha çok video değil de podcast insanıysanız aşağıya podcastlerin linklerini de bırakıyorum. İstiyorsanız oradan da dinleyebilirsiniz. Herkese iyi günler. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere.